Herkese merhabalar. Mandala hoş geldiniz. Bugün sizlerle biyolojinin birinci ünitesinden başlayacağız. Hadi bakalım. Şimdi biyoremidasyon neymiş? İlk önce ondan bir başlayalım. Bu canlılar kirliliğe sebep olan maddelerin ayrıştırılmasında görev alabilir. İşte bu yönteme biyoremidasyon diyoruz. Tamam mı? Canlıların ortak özellikleri, bir kere bunu çok önemli bilmemiz lazım. Neymiş? Tek tek bakalım. Hücresel yapı, beslenme, homeostazi ne demek? Kararlı iç denge, boşaltım. Bu arada bunları tek tek detaylı detaylı inceleyeceğiz. Solunum, metabolizma, uyum, diğer adıyla adaptasyon, hareket, uyarılara tepki, üreme, büyüme ve gelişme, organizasyon. Toplam 12 tane canlıların ortak özellikleri var. Ve bunları ezbere bilmemiz lazım. Gelelim hücreye. Organizmaların işlevsel en küçük birimidir hücre. Tanımını da bilmemiz lazım. Gelelim hücresel yapıya, incelemeye. Şimdi hücresel yapı prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayrılıyor. Prokaryot ilkel yapılı demektir. Ökaryot ise gelişmiş yapılı demektir. Prokaryotların çekirdeği ve zarlı organeli yoktur. Ökaryotların ise çekirdek ve zarlı organeli vardır. Şimdi prokaryot yapılı canlılar nedir? Tek hücreli canlılardır. Örnek olarak bakteri ve arkeyi verebiliriz. Ökaryotlara baktığımızda tek hücreli ve çok hücreli canlılardan oluşurlar. Ökaryot canlılara örnek olarak protista yani amip, öglenak, paramesyum, kamçılı ve mantarı örnek verebiliriz. Gelelim beslenme şekillerine. Şimdi beslenme şekilleri ototrof üretici, heterotrof tüketici olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi ototroflara örnek olarak neyi verebiliriz? Siyanobakteri, öglena, alg, amip, kamçılıyı örnek verebiliriz. Bunlar üretici canlılardır. Heterotrof tüketici canlılar otçul, diğeri de herbivor, etçil, karnivor, hepçil, omnivor. Bunları bilmemiz lazım. Nasıl aklımıza tutabiliriz? Harbi ot var gibi. Herbivor, otçul. Harbi ot var gibi. Karnivor, canavar gibi. Yani canavar et yiyor gibisinden aklımızda kalabilir. Şimdi devam edelim. Oksijenli solunum var. Oksijensiz solunum var. Oksijenli solunumun diğer adını da bilmemiz lazım. Aerobik solunum. Çok hücreli ve bazı tek hücreliler arkadaşlar oksijenli solunum, aerobik solunum yapıyorlar. Oksijensiz anaerobik solunum ise bunu yapan canlılara örnek olarak bira mayası mantarı, bazı bakterilere örnek verebiliriz. Şimdi bu bilgileri zihninize yolluyorum. Gelelim Kime? Anabolizma yani metabolizma. Metabolizma, anabolizma ve katabolizmadan oluşur. Bu arada oksijensiz solunumun kodlamasına da şöyle söyleyelim. Anneler O2 alamıyor gibi <laughs> aklınızda tutabilirsiniz. Burada ana diyor ya, hani anneler O2 alamıyor gibi aklınızda tutabilirsiniz. Metabolizma, şimdi anabolizma yapım demek, ana yapım, katabolizma yıkım demek. Şimdi anabolizma fotosentez, protein sentezi, hep sentez gibi şeylerden oluşuyor. Katabolizma da yıkım demek, solunum, diğeri de ATP sentezi. Bakın burada sentez var diye hemen anabolizma demiyoruz değil mi? Burada ATP sentezi ne demekti? Solunum demekti. Dolayısıyla katabolizma olmuş oluyor. Diğer bir örnek sindirim ve beslenme diyebiliriz. Gelelim büyümeye. Tek hücrelilerde sitoplazma miktarının artmasıyla olurken çok hücrelilerde bölünme sonucu hücre sayısının artmasıyla olur. Mesela bu arada büyüme bitkilerde sınırsız, hayvanlarda sınırlıdır. Bunları bileceğiz, tamam mı? Gelelim gelişmeye. Fiziksel yani boy kilo artışı gibi farklılaşmalar olgunluktur gelişme. Gelişme ile büyümenin farkını iyi anlamamız lazım. Tamam mı? Gelelim organizasyona. Organizasyon arkadaşlar atom, molekül, organel, hücre, doku, organ, sistem, organizma şeklinde ilerler. Bunun sıralamasını da bilmemiz lazım. Not olarak bakterilerde halkasal DNA varken bitkilerde doğrusal DNA vardır. Şunun da kodlamasını hemen yapalım. Bakteriler genelde halka şeklinde gibi oluyor değil mi? Şöyle şekilsiz gibi olsalar da genelde daire oluşturuyorlar gibi, halka oluşturuyormuş gibi. Bitkiler de genelde doğrusal büyüyorlar. Şöyle diklemesine büyüyorlar gibi aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer sayfaya. Şimdi kuş ve memelilerin tam dinlenme halindeyken uyanık durumda sahip olduğu metabolizma hızına bazal metabolizma diyoruz. Bu da bazal metabolizma ile ilgili sorular gelebilir, o yüzden yazdım. Gelelim inorganik organik bileşiklere. Bunların farkını çok iyi bilmemiz lazım. İnorganik bileşikler su, asit, baz, tuz ve mineralden oluşur. Baş harfleriyle kodlama yapabiliriz SAT diye. Tamam mı? Su, asit, baz, tuz, mineral şeklinde diyoruz. Organik bileşikler ise karbonhidrat, yağ, protein, enzim, hormon, vitamin, nükleik asit, ATP, laktik asitten oluşur. Nükleik asitler enerji verici değillerdir. Bu bazı sorularda geliyor. O yüzden not olarak yazmak istedim.
Karbon ve hidrojen atomlarını aynı anda bulundurmazlar inorganik bileşikler. Organik bileşikler ise aynı anda bulundurabilirler. İnorganik bileşikler sindirime uğramazken organik bileşikler sadece monomer olanlar sindirime uğramadan hücrelerinden geçebilirler. Buna örnek olarak ise vitamin ve suyu verebiliriz. İnorganik bileşiklerden devam edelim. Tamamı hücre zarından geçebilir. Solunum tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılmazlar arkadaşlar. Tamam mı? Bunları bileceğiz. Gelelim hidroliz ve dehidrasyon nedir acaba? Onlardan bahsedelim. Şimdi hidroliz su katılması, sindirim, büyük molekülden küçük molekül eldesi, yıkım, ATP harcanmaz, tüketilmez. Bu gibi anahtar kelimeleri bilmemiz lazım hidroliz için. Dehidrasyona baktığımızda su çekilmesi, küçük molekülden büyük molekül eldesi, yapım, ATP harcanır. Bu anahtar kelimeleri bilmemiz lazım. Hidroliz ve dehidrasyon tüm canlılarda gerçekleşir, gözlenir. Bunu da bilmemiz lazım. Şimdi sudan başlayalım. Önemli bir inorganik bileşiğimizdir. Su polimerleşme reaksiyonları sonucu üretilir. Bir su molekülü en çok 4 su molekülüyle hidrojen bağı kurabilir. Şimdi sıkı arkadaş grubu en çok 4 kişilik olmuyor mu genelde? O şekilde aklınızda kalabilir. En çok 4 su molekülüyle hidrojen bağı kurabilir. Gelelim diğer bir özelliğe. Polar yapıya sahip iyi bir çözücüdür. Bu özelliğinden dolayı kanda madde taşınımı ve vücutta oluşan zehirli atıkların seyreltilmesi gibi olayları sağlar. Yüksek özgül ısıya sahip olmasından hava sıcaklıklarını kararlı hale getirir diyebiliriz. Gelelim notumuza. Tuzlar sıvı ortamda anyon ve katyonlarına ayrılır. Bu da bazı sorularda geliyor diye şöyle bir not yazmak istemiştim. Şimdi gelelim diğer bir notuma. Tampon çözelti diye bir çözelti durumu var arkadaşlar. Bu da bazı sorularda geliyor diye yazmak istedim. Nedir? Asitler karşısında baz, bazlar karşısında asit gibi davranarak sulu çözeltilerin pH değerinin değişmesini önler. Şimdi gelelim önemli minerallere. Mineraller çok önemli arkadaşlar. Şimdi minerallerin özelliklerine bakalım. Dışarıdan hazır alınırlar. Enzimlerin yapısına katılarak onların aktifleşmesini sağlarlar. Bazı vitamin ve hormonların yapısına katılırlar. Vücut sıvılarının ozmotik basıncını dengelerler. Organizmanın yapısında az bulunurlar. Bu özellikleri bileceğiz. Şimdi gelelim çok önemli bazı mineraller var arkadaşlar. Kalsiyumdan başlayalım. Vücudumuzda en çok bulunan mineraldir kendisi. Kemik ve dişlerin yapısında bulunur. Kanın pıhtılaşmasında görev alan enzimin çalışmasını sağlar. Eksikliğinde kemik erimesi, raşitizm oluşur. Fosfora baktığımızda deniz ürünlerinde bulunur. Kalsiyumdan sonra vücutta en çok bulunan mineraldir. DNA, RNA, ATP'nin yapısında bulunur. Eksikliğinde kemik ve dişlerde yapısal zayıflama vardır.
Potasyuma baktığımızda muz, süt ve süt ürünlerinde bulunur. Vücut sıvılarının su ve tuz dengesini ayarlar. Sinirlerde impuls iletiminde görev alır. Eksikliğinde kramp, halsizlik, ritim bozukluğu görülür. Klora baktığımızda tuz, maden suyu, domates, zeytinde bulunur. Mide öz suyunun yapısında bulunur. Su ve asit baz dengesinin korunmasında, sinirsel impuls iletiminde görev alır. Eksikliğinde ise idrarla potasyum kaybı artar, vücut sıvıları bazikleşir. Gelelim sodyuma. Tuz, maden suyu, kuru yemiş, hamsi ve havuçta bulunur. Vücut sıvılarının su ve asit baz dengesinin korunmasında, sinirsel impuls iletiminde görev alır. Tamam mı? Peki. Eksikliğinde ne görülüyor? Tansiyonda düşme, halsizlik, baş dönmesi, kramp gibi olaylar gözleniyor ne yazık ki. Magnezyuma baktığımızda kuru yemiş, ıspanak, karalahana, koyu yeşil yapraklı bitkilerde bulunuyor. Kemik ve diş yapısında görev alıyor. Klorofil pigmentinin yapısında da bulunuyor. Eksikliğinde kas krampları, migren, diyabet gibi olaylar gerçekleşiyor. Demirin yapısına baktığımızda domates, fasulye, kuru üzüm, buğday, brokoli ve balıkta bulunuyor. Hemoglobinin yapısında bu arada amino asit var, bunu da söylemek isterim. Hemoglobinin yapısına katılırlar demirler. Eksikliğinde kansızlık, diğer adıyla anemi, yorgunluk, saç dökülmesi, derinin pullanması rahatsızlıkları gözlenir. Peki. Gelelim diğer minerallere. Diğer minerallerden kimler varmış hemen bir bakalım. Şimdi İyot. Deniz ürünleri, süt ve süt ürünlerinde bulunuyor. Tiroksin hormonunun yapısına katılıyor. Eksikliğinde guatr, çocuklarda zeka geriliği, diğer adıyla kretenizm oluşuyor. Flor, çay, tavuk ve balıkta bulunur. Diş sağlığı için önemlidir. Eksikliğinde dişler zayıflar ne yazık ki. Kükürte baktığımızda kırmızı ve beyaz et, yumurta, havuç, soğan, sarımsak ve maydanozda bulunuyor. Bazı amino asitlerin yapısına katılıyor. Eksikliğinde deride renk bozuklukları, saçlarda zayıflık gözleniyor. Çinko, buğday, kuru yemiş, balık, süt ürünlerinde bulunuyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Eksikliğinde saç dökülmesi, tırnaklarda şekil bozukluğu, algıda eksiklik gerçekleştiriyor arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Umarım zihninizde bu bilgileri mandalla tutturmuşumdur diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.